Tam 3 dakikada neler yaptığımızı sana anlatacağım. MEB Şube Müdürlüğü için çok özel bir program hazırladık hocam. Derslerimiz hafta içi gerçekleşecek ve hafta sonu gerçekleşecek. Akşam 20'de başlıyor, 22'de bitiyor. Tertemiz 2 saat bir konu anlatımı yapıyoruz. Konu anlatımı için özel bir kaynak hazırladık arkadaşlar. Bu özel kaynağın içerisinde yer alan tüm mevzuatlar A'dan Z'ye kitabın içerisinde var. Yani çıktıyla uğraşmayacaksın. Kitaptan ne anlatıyorsam takibini sağlayacaksın. Bu birincisi. Her bölüm bittikten sonra o bölümle ilgili soru çözümü yapacaksın. Tek tek A'dan Z'ye soru bankası kitabı da hazır. Bitti mi? Bitmedi. Online hazırlık kampı sadece bir grup açılacak. İkinci bir grup açılmayacak. Yani özel VIP bir sistem. Peki hocam, online hazırlık kampında biz canlı yayında sana doğrudan soru sorabileceğiz mi? Soracaksın hocam. 22 Aralık'ta an itibariyle online hazırlık kampı başladı. Diyelim ki bir şey oldu da derse dahil olamadın o gün. Diğer gün öğleden sonra videolar sisteme yüklenecek. Bu defa kayıttan izleme imkanına sahip olacaksın. Ne zamana kadar? Sınav gününe kadar çekimi yapılmış olan online eğitimin kayıttan videolarına ulaşacaksın. Hocam takibini nasıl sağlayacaksın? Şöyle, aklına hiçbir soru işareti kalmayacak. 3 dakikada her şeyi özetleyeceğim. Özel bir WhatsApp grubu kurduk. O WhatsApp grubu içerisinde haftalık ders programları seninle düzenli şekilde paylaşılacak. Aklına bir şey takılırsa sitemizdeki WhatsApp numarasındaki call center'daki arkadaşlara istediğin soruları iletebileceksin. Özel bir çalışma. 2 adet kaynak kitap. Biri soru bankası kitabı, bir diğeri konu anlatımlı kitap. Özel bir süreç yönetimi olacak. Eksikliklerinle yüzleşmek adına bu sınavda derece yapmak istiyorsan MEB Şube Müdürlüğü Online Hazırlık Kampı an itibariyle başladı. Geç kalma, ikinci grup açılmayacak. Görüşmek üzere. Dıy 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 dıy.